Beyler selamünaleyküm. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Geriye gidemiyorum zaten sonra. Bitki çayım. Hemen YouTube'a geri döndüm diye düşünüyorum, emin değilim. Umarım geri dönmüşümdür. Bugün günlerden... Dün bakmıştım daha ya. yirmi iki Şubat Cumartesi. Bugün hafta sonu olmasına rağmen çok erken uyandım. on bir buçuk benim için erken. Neyse ondan sonra uyandım ve kaloriferler bozulmuş. Ve o da çok soğuk şu anda. Çok soğuk. O da arkadaşım yok. Ben dedim ki bu zamanı değerlendirmeliyim. Bir de ayıptır söylemesi canım kahvaltı yapmak istemedi. Onun için de gitar çalmaya karar verdim. Bir de uykudan yeni uyandım. Bir de dudağım çok kurumuştu. Biz zaten hastayım yani suratımın alt mimiklerini kullanamıyorum. Mesela max gülümsediğim halim gibi düşünebilirim. Neyse. Konumuza geri dönelim. Bir şarkı öğrendim. Aslında öğrenmedim. Ben dediğim gibi yarım saat bile olmadı bunu açalı. Bu gitarı ve düzeni. Ee, şarkımız Bir Çaresi Bulunur Elbet Canım. Bir uyuyup uyanalım. Aa! Neyse. Ee, ben çok pratik yapmadım yani. Bunu sadece öylesine çalmak istedim baka baka. Hani YouTube'a geri dönüş motivasyonum olsun diye sonra bu şarkıyı ezberleyeyim. O şekilde atayım mesela yani. Ya bir de of. Aslında şu anda çok güzel ama kampüste bir tane videom olsun istiyorum. Çok beğendiğim bir yer var kampüste. Orada çekeceğim ama şu an her yer karlı. Yani karda da çekmek isterdim ama ellerim çalışmayabilir. Ki çalışmıyor gerçekten. Neyse. Bunları da bana çok sevdiğim bir arkadaşım örmüştü. E, söyleyeyim mi? Sesim çok kötü. Söyleyeyim isterseniz. Sesimde söyle... Söylemesem miydim? Tam söylemeden deneyeyim mi? Geliyor. Ama şunu hazırlayayım da.
Bir şey diyeceğim. Sürekli kaydırıyorum ya ama tekrarlıyormuş. Yani nakaratın hepsi aynı. Sanırım söylemem gerekiyormuş. Çünkü mesela yanlış çaldığımı düşünüyordum ama zaten ah bir yolu vardır elbet. Yarın yeniden yaşamanınmış. Öyle işte yani mesela bu beşinci denemem falandır. Çok ya bu gitar olayı insanı çok yetenekli hissettiren bir şey, anladın mı? Mesela sıfır yetenek ama çok yetenekli hissettiriyor. Bence siz de çalmalısınız. Siz de hepiniz YouTube kanalı açın. Bu kadar. Görüşürüz.